Annemle babamın odasında ne yapıyor ki? Onları rahatsız mı ediyor yoksa? Anlaşıldı. Onu gidip kendim getirmeliyim. Başka yolu yok.
Aa, sen buradasın. Ben de her yerde seni arıyordum.
Beni mi?
Evet, dinle dostum. Devi ve Pulkit çoktan gitti bile. Ben de sana veda etmeye geldim.
Aa, gidiyor musun?
Evet, benim de bir hayatım var, öyle değil mi? Bu arada tebrik ederim. Bugün yaptıkların muhteşemdi. Olağanüstü bir yıl dönümü kutlaması oldu dostum. Hem keyifli hem eğlenceliydi. Unutmadan, Şivani abla demin bana bu evde artık iki yeni cadı var diyordu.
Cadı mı?
Yok yok, cadı değil. Sihirbaz. <laughs> Biri modak, diğeri biber. <laughs> Ve Sai ile olan bağın giderek güçleniyor. Bu çok iyi. Doğru yoldasınız. Ve göreceksin, çok daha iyi olacak. Kendi yıl dönümünüzü de böyle planlasaydınız ne güzel olurdu.
Evet Sani ama...
Bizimki mi? Neden herkes bizim yıl dönümümüzü konuşuyor? Kesin sen bir şey söylemişsindir.
Ben mi? Ben kimseye bir şey söylemedim.
Öyle mi? O zaman nereden çıktı bu?
Evet. Ne bileyim ben, onlara sor.
Sen zaten hiçbir şey bilmezsin. Kulakların, gözlerin, onlar öylesine var sadece. Ne bir şey görürsün ne duyarsın.
Ama sen her şeyi görüp duyuyorsun.
Dürüst ol bana. Ona sıradaki yıl dönümün bizimkisi olması gerektiğini söyledin. Boşuna inkar etmeye kalkma hiç.
Ben mi? Ben mi Sani'ye bunu söyledim?
Sıradaki yıl dönümü kutlaması bizimki olsun demedin mi?
Neden böyle bir şey söyleyeyim? Aklımı yitirmedim ben.
Öyle mi? O zaman neden herkes aynı şeyi söylüyor bana?
Kim?
Annen de aynı şeyi söylüyordu. Neden bu fikre kapıldı? Söyle.
Ben nereden bileyim Sai?
Nereden bileyimmiş? Aa, anladım. Bu yüzden sen bana karşı bu kadar iyi davranıyordun.
Akıllı kız gerçekten. Anladığın şey ne? Anlat da biz de ne olduğunu bilelim.
Niyetini açık ettiğim için birden değiştin değil mi? O tatlı adam gitti, yerine huysuz biri geldi.
Benden mi şüphe ediyorsun? Beni mi suçluyor bu?
Evet, bana da öyle geliyor.
Ben konuşuyorum burada. Sen araya girme, tamam mı?
Niçin susacakmış? Dur bir dakika dur. Hep aynı şey. İşine gelmeyince karşısındakini susturmaya çalışıyor. Hep yaptığı şey.
Şey...
Sus.
Susma, konuş sen, çekinme.
Sus.
Susma, konuş.
Sani.
Konuş.
Sani.
Konuş.
Su! Dilim damağım kurudu. Su içmem gerek.
Bu ne şimdi? Daha bir dakika önce aynı takımdaydık biz, değil mi? Değil miydik? Bimo, Biber ve Modak. Ama şimdi Bi ve Mo ayrı düştü.
Evet, tabii ki ayrı düşer. Senin bu değişken tabiatın yüzünden. İşin bitince herkesi unutursun. Annenle babanın yıl dönümü kutlaması başarıyla bitti nasılsa. Artık iyi davranmana gerek kalmadı. Beni iğnelemeye devam etmen için önünde engel yok, değil mi?
Biber sen...
İşte sen busun.
Mola. Mola yenge. Bu ne saçmalık böyle? Bazen şeker gibi tatlısınız, bazen de biber gibi acı. Ben de emin değilim yenge. O yüzden gelip bir arkadaşım için sormak istedim.
Arkadaşın için. Duydun mu? Arkadaşı içinmiş.
Evet, unuttun mu? Mahabaleşvar'daki arkadaşımı ne hale getirdiğini hatırla. O gün ne kadar kötü hissettim bilmiyorsun sen.
Deli olacağım.
O gün kötü hissettiğin için mi? Demek bu yüzden bugünümü mahvediyorsun. Bildim değil mi? Hadi o zaman. Gitme vaktin geldi. Hadi güle güle.
Ta- ta- tamam tamam.
Güle güle.
Önce yengeme izah edeyim.
Gerek yok, sen git. Güle güle.
Dur, dur.
Gerek yok. Güle güle.
Niye konuşmasına izin vermiyorsun?
Hadi. Hadi yürü.
Bu arada
Geri geldi. Ne var?
fotoğraf.
Çektiğin fotoğrafları bana mail atarsın. O zaman bakarım.
Tamam, anlaştık. Görüşürüz.
Hmm. <laughs> Hmm. Bugün böyle süslenmiş görünce seni gözlerime inanamadım. Harika görünüyordun.
<laughs>
Gözlerimi senden almakta zorlandım.
Ya, ben de seni o kadar şık görünce büyülenmiştim resmen.
<laughs> Sahi mi? Ha, fark etmedim sanma ama. Daha önce bana hiç öyle sevgiyle bakmamıştın.
Aha, çünkü ne zaman sana baksam hep sırtını dönerdin, yüzüme bakmazdın.
Hmm. Bu doğru.
Benim için de başka çare yoktu.
Hı?
İster istemez senden bilinçli olarak uzak durmak zorunda olduğumu anladım. Bunu özellikle yaptım.
Neden böyle bir şey yaptın? Niçin benden uzaklaşmak istedin?
Bavani yenge üzülmesin diye onun duygularını incitmemek adına böyle davrandım mı? Çünkü... Çünkü... Ninata, dürüst ol, benimle, yengemle aranızda bir şey mi var?
Asla. Yeminle söylüyorum. Hiçbir şey yok.
Ee, tamam, sana inansam bile Ninata, yine de ben...
Sonuçta bir eşim. Ama yengemin sürekli beni küçümsemesi, senin onunla sevgiyle konuşman, sürekli onu yüceltip beni yermen, bütün bunlar beni çok üzüyordu. Her fırsatta beni azarlaman da ister istemez beni şüphe etmeye sevk ediyordu. Evet.
Yengem bu evi yuva yaptı. Ayakta tuttu. Nageş abimin ölümünden sonra kendini sadece bu eve adadı. Omi'yi ve beni o korudu. İşlerimizi o yönetti. İşimizi ve ailemizi bir arada tuttu. Evin reisi olarak bütün sorumlulukları o üstlendi. Bu yüzden ona çok saygılıyım. Büyük, çok büyük saygı duyuyorum. Sırf bu yüzden onu hoş tutmaya özen gösteriyorum. Her dediğimi yapmaya çalışıyorum. Ama bu aramızda bir şey olduğu anlamına gelmez. Asla böyle bir şey yok.
Doğru mu söylüyorsun?
Yemin ederim.
Ya, sana inanmayı çok istiyorum gerçekten. Ben ne bileyim, ben keşke, keşke bunları daha önce gelip bana sorsaymışsın.
İnan.
İçime atmakla gerçekten hata ettiğimi anladım. Özür dilerim. Ah, bu sessizlik. Bu sessizlik evliliğimizi ne hale getirdi?
Madem seni bu kadar rahatsız ediyordu, neden daha önce bir şey söylemedin? Niçin? Niçin her şeyi içine attın? Neden?
Çünkü korkuyordum Ninad.
Hı?
Gelip sana bir şey söylersem sinirlenirsin ve belki de o öfkeyle kötü bir karar verirsin diye korktum. Bu yüzden susmayı seçtim. Çünkü, çünkü ben seni seviyorum.
Ne?
Senden uzak kalmak ya da seni kaybetmek istemiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.